Cumhuriyet'in kadınları, kadınlarımız, insanımız ne kadar güçlüymüş dedirten bir aile düşünün. Onların yanında da savaşı İstanbul'da yaşayan, yani hiç yaşamayan insanlar. Edebiyat dersinde anlatılan eski yeni çatışmasından daha da öte bir çatışma yaşanmış. Savaşı yaşayan ve yaşamayanlar. Cumhuriyet'in kadınlarının tek başına verdikleri mücadele gözümüzün önünden geçiyor. Birbirlerine tutunuşlarını, zamanında taş üstünde taş kalmamış dünyalardan nasıl küllerinden doğduklarını, yaralarını nasıl Cumhuriyet kadın olarak sardıklarını ve saracaklarını okuyoruz. Çünkü bu kitap bir serinin başlangıç kitabı, bir mahşere kafa tutuşun kitabı, haklı bir kafa tutuşun, yani ülkünün. En iyi eğitim okullarda mı alınır diye sordurtuyor kitap. Çünkü savaşın kızı var karşımızda, Ülkü ve bir de sadrazamın oğlu olan Selim duruyor diğer köşede. En iyi okullarda okumuş, dünyanın tüm nimetlerinden yararlanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Osmanlı'yı tekrar canlandırma düşüncesiyle yanıp kavruluyor olsa da kitap boyunca düşünen insanın evrilişini görüyoruz. Bu evrilişin bir aşaması da aşk. Aşkın adı ülkü. Ülkünün adı aşk. İlk görüşte olan. Ama arada kültür farkı, zenginlik ve fakirlik, savaşı yaşamanın hayat bilgisi ve öğretileri, düşünce sistemi var olsa dahi aşk birbirini daha iyiye götürecek adımlar atmak olduğu için bu aşk dansında iki taraf da birbirine karşı koyamadı. Koyamazdı da zaten. Ülkü ise savaşla donatılmış, tüm nimetlerden arınmış, tek varlığı ailesi ve atı yakışıklı. Sürekli erkek kıyafetleriyle kamufle olmaya çalışan ama gözleri yaşanmışlıkla, bilgi ve zarafetle parıldayan Ülkü. Cumhuriyetin kıymetini en iyi bilen Ülkü. Bedeller ödeyen, canlar veren ancak bilebilir bunu. Değerini tartacak bir değer vermiş olan insan kaybedemez kazandığını.
Eskinin aşkları ne güzelmiş diyorsun. Ama her dönemin kendi içinde kötülükleri de var. Gör Beni, insanı araştırmaya sevk eden bir kitap. Tarihi Çanakkale Savaşı'nda ölen oğlunun anısı için İstanbul'a gelen profesörden dinliyorsun. 2000 yıl önceden çok da farkımız yokmuş dedirtiyor. Ve kimi zaman da İngiliz ajanlarının ağzından dinliyoruz Cumhuriyet'in hikayesini. Kitapta her biri ayrı şekilde ele alınması gereken karakterler var. Her biri farklı bir fırtınayla mücadele ediyor. Birinin fırtınası diğerinin güneşi oluyor zaman zaman. Ülkü ve Selim zıtların, farklılıkların doğurduğu bir çekim adeta. Bilginin de bir çekime sahip olduğunu İlmiye ve Orhan'da keşfediyoruz. Aynı okula giden bu iki genç, profesörün akıttığı bilgiyle dünyaları zenginleşirken o güne kadar onlara anlatılan hikayeler üzerinde düşünen iki berrak zihin. Orhan bize bilginin savaşarak öğrenildiğini ve eski bilgiyi yendiğin zaman gerçek bilginin anlam kazandığını öğretiyor. Aslında bu kitap o kadar çok şey öğretiyor ki beklenmedik bir performans sergiliyor. İnsana çok iyi araştırılarak yazılmış bilgiyi sunuyor. Ancak yine de teyit etmek de çok önemli. Her zaman tarih değiştirilebilir. Tarih değiştirilse de kültür, insani değerlerin değişir. Atalarının yaşanmış yargılarını unutup yeni yargılar için hatalar yapmaya meyil edersin. Zamanında tarihi değiştirilmiş toplumlardan da bahsediliyor. Günümüzde bu toplumların nasıl, nerede, ne yaptıklarını eş zamanlı olarak deneyimleyebiliyoruz. Yasalarında, yaşantılarında ve kadının duruşunda. Hikaye Cumhuriyet'in hemen sonrasındaki yıllardan başlar. Osmanlı İmparatorluğu artık Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Bu durumu Selim, vatanın delirdiği, cahillerin ele geçirdiği, geleceğin kayıp gittiği şeklinde yorumlar. Hele kadınlar. Osmanlı'nın kadınları açılıp saçılacaktır. O bir Osmanlı torunudur ve bu durumu kabul edemez. Bunun için Selim gibi düşünenler ve Cumhuriyeti kabul edenler arasında kıyasıya bir mücadele vardır.
Diğer tarafta iki kardeş olan İlmiye ve Ali vardır. Kurulan ilk Cumhuriyet sınıflarında derslere başlarlar. Profesör Fred, dinler tarihinin en eski zamanlarına gidip kutsal kitap inen ilk din olan Yahudilikten derslere başlar. Tabii ki bu öğretiyi zaman zaman Hristiyanlığa ve Müslümanlığa değinerek anlatır. Fred'in anlattığı dersler boyunca laf lafı açar, daha doğrusu bilgi bilgiyi. Bu bilgiler okuyanı hem şaşırtır hem de eksik kalan yanları tamamlamak için çok iyi bir fırsat oluşturur. Sınıfın en küçüğü Ali'dir. Ancak o kadar akıllıdır ki neredeyse herkesin ağzını açık bırakacak soruları ile ünlüdür. İlmiye'nin de ondan aşağı kalır yanı yoktur. Hem soruları hem sahip olduğu bilgileri ile profesörle birlikte sınıfın tamamını etkiler. En başından beri zıtlaştığı bir diğer çocuk da Orhan'dır. İlk dakikadan itibaren birbirlerini fark ederler. Fikir ayrılıkları vardır. Aliler Aydın'ın Efeler köyünden gelmiştir. Orhan ise İstanbulludur. Aslında Orhan sadece İlmiye'ye karşı değil, Fred'e karşı da oldukça terstir. Özellikle Müslümanlık dışında diğer dinlerden bahsedilmesi yüzünden sürekli gerginlik yaratır. Fakat sınıftaki derviş zaman zaman ortamı sakinleştirir. Bir gün Selim bir at üstünde hayatla yarışan, bakmamak için günah saydığı Cumhuriyete uygun kızın gözlerini aklına kazır. Bir süre sonra o kızın komşular olduğunu öğrenir. İki kız kardeş olan Ayşe ve Ülkü Selim'in komşularıdır. Selim, Ülkü'den çok etkilense de onun basit bir köylü, fakir bir kız olduğu düşüncesiyle gelgitler yaşar uzunca bir süre. Ülkü'ye göre de zenginlik içinde çabadan tamamen uzaklaşmış, anlamsız hayatına eğlence arayan züppeten öte değildir süslü ve yakışıklı Selim. Ancak kaderden kaçınılmazdı ya, ya da aşktan.
Selim'in varlığı kalbindeki ağırlığıydı. Ülkü kaçabildiği kadar kaçmak istiyordu ondan. Çünkü ona göre Selim evli bir kadınla ilişkiye girebilecek kadar ahlaksız, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını anlamayacak kadar vizyonsuz, bir padişaha kul olabilecek kadar kimliksizdi. Öyle bir an gelmişti ki bir balo salonunda Selim'in kollarında dans ederken bulmuştu kendini ve tüm salonun izlediği bir kadınla adamın dansı değildi. O an gerçekleşen aşkın dansıydı. Bu sahneye şahit olanlardan biri de Ülkü'nün evli kadın diye bahsettiği Melek'ti. Öyle nefret doluydu ki yüreği. Nefretini biriktiren bir diğer isim de Ülkü'yü deli gibi isteyen Robert'ti. Robert, Selim'e olan öfkesini yönlendirecek kişi olarak aynı baloda tanıştığı Profesör Fred'i seçmişti. Kitap boyunca tıpkı Ülkü ve Selim gibi İlmiye ve Orhan'ın da birbirinden kaçtıkça yaklaştıkları aşklarına tanıklık edilir. Sümerler, Enoch'un kitabı, Afganistan tarihi, Hindistan tarihi, Vahabizm gibi daha nice bilgilere rastlarsınız. Özetle okuru tutku, macera ve bilgi yüklü bir harika hikaye bekliyor.